Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Subway Surf oynuyoruz. Hayırlı olsun. Dördüncü videomuz böyle. Bu arada dışarıda çekiyorum çünkü daha demin dışarıda video çektim, yayınlayamadım. Onu da haberle söylemiş olayım, şu an yatıyorum. Manga yattım, uzanıyorum hocam. Dışarıda yatma keyfi. <laughs> Öldüm. He. Gidiyor. Şimdi dur amına koyayım. Senin orospun ne oluyor? Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Ödümü kopardı şu kuş. Kafamın dibindeymiş. Ulan. Heh. Sen öyle bir güzelsin ki. Canım dokuz kardeş gelisi verelim. Ne battal gazi. Va va va. Ne battal gazi. Ne battal gazi. Anneme battal gazi. Elimden de battal gazi. Ana kayıtta olduğumu unuttum la. Pardon, pardon. Ama pardon, biz kötüyüz. Aynen, aynen. Çok kötüyüz hem de baba. Driftler atarız, bir anda çokarız. Senin de tövbe tövbe. Ne pattal. Oha, hem top oynuyorum. Deniz üstü köpürür. Ay dori dori dori. Benim de şu yana gelişim. Ey aşkım rinonu. Deniz üstü. Deniz üstü. Klas klas. Ne yapayım aman. Neyse. Bay bay.
Şunu da açayım sizle. Şu kutuyu da açtık.